Değerli arkadaşlar, ben de öncelikle haksız ve hukuksuz bir biçimde koronavirüs sürecinde bile cezaevinde tutulan önceki dönem eş genel başkanlarımız, belediye eş başkanlarımız, yöneticilerimiz, parti çalışanlarımız, gazeteciler, akademisyenler, buradan hepsini saygıyla selamlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, 3 gündür biz bu yasa tasarısı üzerine görüşüyoruz. Aslında komisyonda da çokça bunun üzerine konuşmak istedik. Ama tabii ki bu koşullar içerisinde uzun uzadıya tartışmamızı önü yine bu koronavirüs sebebiyle engellendi. Çünkü bu 300 bin içerideki insan aileleriyle beraber milyonlarca insanın yaşamını etkileyen bir düzenleme ve 18 saatte hızlı hızlı acele acele korona var diye getirip komisyonda tartıştığımız bir mesele. Şimdi arkadaşlar, bunun ne olmadığını çok iyi öğrendik. Bu bir koronaya karşı bir düzenleme değil. Bunu biz söylemedik. Bakın, teklif sahipleri söyledi. Az önce bu teklife yine imzası olan partinin sözcüsü bu kürsüden söyledi. Bu uzun bir süredir üzerinde çalışılan bir kanunun karşımıza getirilmesi ve topluma beklenti içerisinde olan ailelere, cezaevinden bu meclisten umut var bekleyen insanlara da biz korona tedbirleri alıyoruz diye birbirimizi kandırmayalım. Dün bu kürsüden yine bir sözcü Birleşmiş Milletler'in açıklamasını söyledi. Değerli arkadaşlar, Birleşmiş Milletler'in açıklamasını bir de ben söyleyeyim. Çünkü her şeyi çarpıtıyorsunuz. Anayasa Mahkemesi kararlarını çarpıtıyorsunuz, anayasayı çarpıtıyorsunuz, Birleşmiş Milletler'in kararını çarpıtıyorsunuz. Size göre siz söylediğiniz zaman her şey doğru ama Birleşmiş Milletler ve Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi bir çağrı yaptı. Dedi ki tedbirleri alın. Bir çağrı daha yaptı, tutukluları serbest bırakın. Bir çağrı daha yaptı, sizin terör dediniz ama bütün dünyanın siyasetçi olduğu, sizin muhalifiniz olduğu kişileri bırakın dedi Birleşmiş Milletler ve Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi. Hatta Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi bu kanun tasarısından sonra ne yapıyorsunuz siz dedi. Ama siz kulaklarınızı tıkayıp koronavirüsünü fırsat bilip kendi yandaşlarınızı af çıkartıyorsunuz ama karşıtlarınızı, muhaliflerinizi de ölüme terk ediyorsunuz. Fiili olarak idam cezasını uyguluyorsunuz. Biz bunu söylemekten vazgeçmeyeceğiz. Şimdi bir de bir af tartışması vardı arkadaşlar. Bir daha ifade edeyim. Bu bir aftır. Ama dönemsel bir af değil. Uzun süreli kalıcı bir aftır. Yani bazı suçlar açısından siz diyorsunuz ki suç işleyebilirsiniz. İşlerseniz cezası zaten belli ama biz buna sadece size yarısını yatırtırız. Yani hırsız, gaspçı, rüşvet veren, bunlar neredeyse cezaevinde kalmayacak. Kadını katleden, Cezaevinde kısmen kalacak ama kadını öldürmeye teşebbüs eden, kadınların yüzüne kezzap atanlar cezaevinde yatmayacak neredeyse. Hele son getirdiğiniz geçici maddeyle bu tip yüzlerce, binlerce insan tedbirsiz bir biçimde toplum içerisine salınmış olacak. Bakın tedbir bile alınmadan, ki kadınlar bu dönemde en fazla ne diyor? Bakın diyor, salgın dönemlerinde kadına yönelik şiddet vakaları artıyor. 6235 sayılı kanun uygulanamıyor. 183 şiddet hattı cevap veremez durumda. Bu süreçte 29 kadın katledildi diyor. Önlem alın ama siz bu suçları gerçekleştirenleri toplumun içerisinde hiçbir önlem almadan çıkartıyorsunuz. Buna da af değil diyorsunuz. Buna da sizin yandaşlarınız dışarıya çıkıyor dediğimizde böyle bir şey yok diyorsunuz. Buradan da sürekli toplumu manipüle etmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bu bir manipülasyon çalışmasıdır. Bu aslında sizin her defasında arkanıza aldığınız medya ile kamu gücüyle bu sefer de bu koronavirüsü fırsatçı tavırlarınızla kendi yandaşlarınızı dışarıya çıkartma operasyonudur. Şimdi biz bir infaz kanunu tartışamaz mıydık? Tartışabilirdik. Daha derinlikli tartışabilirdik. Zaten infaz kanunumuz adaletsiz bir kanun. Bir kadını öldüren, ki buraya her çıkan hatip adam öldürme dedi ama bu ülkede en çok kadınlar öldürülüyor. Bir kadını öldüren bu suçun belli bir kısmını yatarken 3 tane tweet'i atan, 3 de eyleme katılan bir araya getirilip propagandalar üyelik olarak tanımlanıp onlarca yıl cezaevinde kalıyor. Bu da yetmiyor. Siz bununla da rahatlamadınız bu kanunu getirdiğinizde. Cezaevinin içerisinde de ağırlaştırılmış koşullar getiriyorsunuz. Bakın Türkiye'deki kanunda ya da bizim ceza düzenlememiz özgürlüğü kısıtlamadır. Başka bir şey varsa bu meclis toplansın, kararını versin. Özgürlüğünden başka hiçbir şey kısıtlayamazsınız. Ama siz onun haberleşme hakkını kısıtlayacak düzenlemeler getirdiniz. Onun bilgiye ulaşım hakkını kısıtlayacak düzenlemeler getirdiniz. Onlarca hakkını kısıtlayacak düzenlemeler getirdiniz. Savunma hakkını kısıtlayacak düzenlemeyi bu kanunla getirdiniz. Bir mahpus, bir tutsak mahkemede yaptığı savunma nedeniyle disiplin soruşturmasına maruz kalabilecek. Disiplin soruşturmasının sonucunda infazın yakılması uygulamasıyla yüz yüze kalabilecek. Siz bu kanunla sağlık haklarını ellerinden alıyorsunuz. Bir mahkum, bir tutsak hastaneye gittiğinde kelepçeyle muayeneye dayatılacak, reddedecek, direnecek. Orada 3 tane kamu görevlisi tutanak tutacak ve onun hakkında disiplin soruşturması başlatacak. Yani siz cezaevleri için sadece özgürlüğü kısıtlayan bir mekanizma değil, tamamen haklarını elinden alan, esir tutsak muamelesi yapacak bir düzenleme getiriyorsunuz. Bu Bu meclis açısından utanç verici bir tablodur ve bunu muhaliflerinize karşı yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, biz çokça uyarı yapıyoruz. Bu kanunu şu anda siz müktedirsiniz. Yargı şu anda sizin elinizde. Yargı şu anda iktidarın sopası halinde. Ama bu meclis kürsülerinde muhalefetlik dönemini hatırlayan milletvekilleri var. 80 döneminde tıpkı şu anda sizin yaptığınız gibi darbeciler geldi. Bütün siyasi partilerden, bakın var bu mecliste, ben biliyorum. Sağcısı, solcusu terörist diye cezaevine atıldı. İnsanlar düşüncesini ifade ettiği için idam edildi. Kenan Evren o dönem diyordu ki asmayalım da besleyelim mi? Siz ne diyorsunuz? Sizin bakış açınızın bundan farkı ne? Dışarıya çıkartalım da yaşasınlar mı? Çünkü siz içeride ölmelerini bekliyorsunuz. Onları ölümle yüz yüze bırakıyorsunuz. Ve biz bunu söylediğimizde biz bir af yasası yapmıyoruz. Biz bir infaz düzenlemesi yapıyoruz. Biz ayrımcı bir tutum sergilemiyoruz. O teröristlere karşı diyorsunuz. Arkadaşlar, bu ülkede terörizm kavramının nasıl ucu bucağının olmadığı, nasıl lastik gibi her tarafa çekildiğini siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Bu terörizm kavramıyla siz toplumsal desteği arkanıza nasıl aldığınızı siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Çıkıp bu kürsülerden bize toplumsal duyarlılıktan söz etmeyin. Toplumdaki hiç kimse hırsızın dışarıya çıkmasını sizin düzenlediğiniz biçimde istemez. Kimse rüşvetçinin çıkmasını istemez. Kimse kadına yönelik kadın örgütleri, bu toplumun yarısı değil mi kadınlar? Kadınların hiçbiri kadına yönelik şiddet uygulayan erkeklerin dışarıya çıkmasını istemiyor. Ama kimlerin çıkmasını istiyor? Size söyleyeyim mi? 6 milyon oy veren bu parti HDP'nin önceki dönem eş başkanlarının çıkmasını istiyor. Gazetecilik yaptığı için şu anda cezaevinde tutulan Ahmet Altan'ın çıkmasını istiyor. Avukatlık faaliyetini yürüttüğü için, savunma makamında olduğu için, yaptığı meslekle ilgili içeride olan Selçuk Kozağaçlı gibi onlarca avukatın dışarıya çıkmasını istiyor. Figen Yüksekdağ'ın dışarıya çıkmasını istiyor. Gültan Kışanak'ın dışarıya çıkmasını istiyor. İşte toplumsal beklenti tam aslında bu yönde ama siz toplumsal beklentiyle kendi beklentilerinizi karıştırıyorsunuz. Kendi beklentilerinizi, kendi taleplerinizi bu meclisi her defasında kendi bakış açınıza göre dizayn ediyorsunuz. Kendi çıkarlarınız için kullanıyorsunuz. İşte onun için biz fırsatçılık yapıyorsunuz diyoruz. Onun için yandaşlarınızı çıkartıyorsunuz ama muhaliflerinizi ölüme terk ediyorsunuz diyoruz. Aslında siz daha genişini düşünüyordunuz, onu da biliyoruz. Cinsel istismar Faillerini de bu dosyaya koyacaktınız. Uyuşturucu tacirlerini de bu pakete koyacaktınız. Yapacaktınız bunu da. Büyük bir toplumsal muhalefetten korktuğunuz için parça parça yapalım diyorsunuz. Adım adım gidelim diyorsunuz. İşte bu birinci adımı olarak karşımızda duruyor. Şimdi birinci adımı bir kısmını salacaksınız. İkinci adımı da kalanları çıkartacaksınız. Çünkü işte onlar sizin yandaşlarınız. İşte onlar üzerinden aslında siz kendinizi var ediyorsunuz. Yoksa gerçekten salgın vesilesiyle bu meclise bir kanun getirseniz, gerçekten yaşam hakkını önceleseniz, kanunun tümünde yaşam hakkını bu kadar ihlal eden düzenlemeler olmazdı. Bakın kadınlı ve çocuklu ve hamile kadınlar açısından bu kanunda düzenleme var. Onda bile ayrımcılık yapıyorsunuz. Bakın hastalar açısından kanundan düzenleme var. 65 yaş üstü ve hastalar açısından. Başkanım rica edersem bir dakikayla toparlayacağım.
Şimdi buyurun.
Bu kanunda 65 yaş üstü ve hasta, mahpus ve tutsaklarla ilgili bir düzenleme var. Onda bile ayrımcılık yapıyorsunuz. 71 yaşında Selma Altan adında sadece duygu kendisi vicdani olarak içerideki insanlarla kurduğu dayanışmayı kırma için bu dayanışmanın sizin üzerinizde yarattığı etki nedeniyle, hasmane tavırlarınız nedeniyle 71 yaşındaki bir kadın teröristi cezaevinde ölüme terk ediyorsunuz. 445 hasta, tutsak ve mahpus var. Bunların bir kısmını size göre dışarıya çıkartılması gereken, diğerleri ölüme terk edilmesi gereken. İşte onun için arkadaşlarımız günlerdir biz diyoruz ki bu mecliste sizler yaşam hakkını kutsamıyorsunuz. Bütün kutsallarda en başta yer alan yaşam hakkı sizin için kişiye göre değişiyor. Muhalifinizse ölebilir ama yandaşınızsa yaşatmaya değerdir.